Mısır'da mumyalama yöntemi gelişmiştir. Bu durumun Mısırlıların bilimlerin hangilerinde ilerlemelerine ortam hazırladığı savunulabilir? Bir, anatomi, evet, insan vücudunu tanımaları, ne şekilde hareket edeceklerini bilmeleri, vücudunu kesmeleri bunun göstergesi. İki, tıp, iç organlarını çıkartmaları ve buraları temizlemeleri bunun göstergesidir. Üç, eczacılık, mumyanın bozulmaması için çeşitli kimyasallarla temizlenmesi ve yıkanması gerekiyor. Bunu da öğrenmeleri eczacılık alanında geliştiklerini gösterir. Yani cevap bir, iki, üç E seçeneği olacaktır. Asurların Hititlerle Kayseri Kültepe'de yaptıkları ticaret sonucunda Anadolu'ya yazı gelmiştir. Bu durumun Anadolu'da değişimlerinden hangilerine ortam hazırladığı savunulabilir? Bir, tarih çağlarının başlaması. Eğer yazı geldiyse orada tarih çağları başlamıştır. Buna ulaşırız. İki, Mezopotamya kültürünün etkisinde kalınması ki Mezopotamya'da yazıyı Sümerler bulmuş ve Asurlar da onları öğrenip Anadolu'ya getirmişlerdi. Buna da ulaşırız. İkinci öncül de var. Üç, din değişikliğinin görülmesi. Yazının gelmesi Anadolu'da doğrudan bir din değişikliğine sebep olmamıştır. O yüzden cevap bir ve iki C seçeneğidir. Lübnan dağları etrafında kurulan Fenikelilerin faaliyetlerinden hangileri dünya kültür uygarlığının gelişmesine doğrudan katkı sağlamıştır? bir. Hieroglif yazıyı harf yazısına dönüştürmeleri ki bu alfabeyi buldukları manasına gelir ve bu en önemli kültürel katkılardır. iki. Akdeniz'de geniş koloniler kurmaları bu ticari bir katkı ve kendileri için kalmıştır. üç. Gemicilik alanında ilerlemeler yine aynı şekilde ekonomik alanda bir katkıdır ve kendileri alanında etkili olmuştur. Burada ise bize bahseden dünya kültürü en büyük katkıları yazı alanında alfabe olarak karşımıza çıkmaktadır. Cevap yalnız bir A seçeneğidir. Farklı coğrafyada yaşayan ilk çağ uygarlıklarına ait bazı gelişmeler şunlardır. Hititler kralı denetleyen Pankuş Meclisi'ni kurmuşlardır. Mısır'da geometri, matematik, mumyacılık gelişmiştir. Lidyalılar ilk madeni parayı kullanmışlardır. Babür Kralı Hammurabi kısasa kısas yasalarını yapmıştır. Bu durumların ortaya çıkması ve gelişmesinde unsurlarından hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? Bir, ekonomik uğraşlar, Lidyalıların parayı bulmasıyla alakalı bunu alabiliriz. İki, bunların hepsi ihtiyaçlar sonunda ortaya çıkmıştır. Bunu da alırız. Üç, inançlar. Ee, Mısır'da geometri, matematik, mumyacının gelişmesi de inançla ilgilidir. Ahiret inancıyla ilgili en azından bunu örnek verebiliriz. O yüzden cevap bir, iki ve üç E seçeneği olacaktır.
İlk çağın kolonici devletlerinden Fenikeliler, milattan önce iki bin beş yüz yıllarından itibaren Mısırlarla ticari ilişkilere başlamışlardır. Bir süre sonra Mısır'ın egemenliğine giren Fenikeliler bu esaretten milattan önce on dördüncü yüzyılın sonunda çıkmışlardır. Ona göre Fenikelilerle ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bir, tarihi çağlarda ticaret yapmışlardır. Evet, yazının bulunduğu dönemlerde milattan önce üç bin iki yüzde bulunmuştu yazı. İki, Mısır'ın askeri ve siyasi üstünlüğünü kabul etmişlerdir. Mısır'ın egemenliğine girmişlerse arkadaşlar buna da ulaşırız. Üç, zaman zaman bağımsızlığını kaybetmişler. Evet, Mısır egemenliğine girmeleri bunu gösterir. O yüzden cevap bir, iki, üç E seçeneğidir. Bu bilgilere göre Friglerle ilgili aşağıdaki yargının hangisine ulaşılamaz? Frigler saban kırmanın cezasını idam olarak belirlediler. Demire şekil vererek fibula adı, adlı çengelli iğne icat ettiler. Tiftik adı verilen keçi kılından tapates adıyla halı ve kilim ürettiler. Kralları Midas adına anıt mezar yaptılar. A. Dokumacılıkta gelişmişlerdir. Evet. Nereden biliyoruz? Tapates adıyla halı ve kilim yapmaları bunu gösterir. C. Yeni buluşlar ortaya koymuşlardır. Fibula denilen çengel iğne icat buluş demektir. D. Tarımsal hayatı düzenleyen yasalar yapmışlardır. Saban kırmanın cezası idam. Buradan ulaşırız. Madencilik ile uğraşmışlardır. Evet, demire şekil vermeleri madencilikle uğraştıklarını gösterir. Ancak hububat ürünleri ihraç etmişlerdir. Onu bilemeyiz arkadaşlar. Cevap B seçeneği. Buradan çıkmaz. Lidyalılar kara ticareti için Anadolu'dan Mezopotamya'ya kadar uzanan kral yolunu kullanmışlar ve parayı icat etmişlerdir. Buna göre Lidyalıların alanlarının hangilerinde geliştiği söylenebilir. Bir, uluslararası ticaret, kral yolunu kurmaları bunu gösterir. İki, parayı icat etmeleri ekonomide iyi olduklarını gösterir. Üç, savunma ile ilgili herhangi bir bilgi yok. Ancak Lidyalılar askerlik yapmayıp paralı asker kullanmışlardır. Ekstra bilgi. Cevap bir ve iki D seçeneği. Göçebeler ve yerleşikler. En eski çağlardan, yani insanoğlu besini sağlamak için toprağa bağlandığından beri göçebe ve yerleşikler hep karşı karşıya gelmişlerdir. Her şey onları ayırır ve birbirlerini küçümsemelerine neden olur. Çiftçiler için önemli olan küçük bir kasaba, bacası tüten bir kulübe, tohum atarken sabanın ardında bıraktığı iz, bir verdiğinde beş ya da on katıyla geri dönen mucizevi tohumdur. Göçebelerse uçsuz bucaksız diyarları, özgürlüğü ve onlara hayat veren sürüleri yeğlerlerdi. Göçebeler kaçacak yeri ve yolu olmayan çiftçilere bir anda sel gibi baskın yapar ve ganimetleri topladıktan sonra geldikleri gibi hızla çekip giderler. Hiç olmazsa yalnızca kendilerine yakın yerde bulunanlar saldırmakla yetinseler ama hayır, tam aksine yerleşim yerine yakın yerleşik kavimlere saldırmayıp onları gözetip korurlar. Belki iyi tanıdıklarından, belki de ihtiyaçları olduğundan bilemiyoruz. Onlar uzaklara gitmeyi, Çin ya da İran'da iyi örgütlenmiş büyük imparatorluklara saldırmayı yeğlerlerdi. Bu bilgilere göre göçebelerin ekonomileri uğraşlarından hangi dayandığı söylenebilir? Bir, yağma ve talan. Evet.
Nerede? Şurada. Göçebeler kaçacak yer olan çiftliğe bir anda sel gibi baskın yapar ve ganimetleri toplardı. İki. Hayvancılık. <clears throat> E, göçebeler hayvancılık yaptı zaten her halinden belli. Üç. Çiftçilik yapmazlardı. Cevap bir ve iki D seçeneğidir. Bu bilgiler bugün kullandığımız takvim ve alfabenin hangi özelliğini vurgulamaktadır? Eski Mısırlılar tarımsal uğraşlara bağlı olarak ilk güneş yılı esaslı takvimi bulmuş, daha sonra Roma İmparatorluğu Sezar ve Papa on üçüncü Gregorian bu takvimi geliştirerek bugün kullanılan takvimi oluşturmuştur. Eski Mısırlıların kullanmış olduğu hieroglif yazıyı daha sonra Fenikeliler alfabeye dönüştürmüştür. Fenikelilerin bulduğu alfabe ticaret yoluyla önce Yunanlara sonra da Romalılara geçmiştir. Romalıların katkısı sonucunda bugün kullandığımız alfabe ortaya çıkmıştır. Ve günümüze kadar aynı özelliklere geldiği hayır, değişikliklere uğramıştır. C. Halkın katkıları ortaya çıktı. Hayır. Hani bilim adamları tarafından bulunmuştur. D. Toplumları birbirine yakınlaştıkları, bu söylemede etkileşim olduğu söylenebilir. D. Ulusların birbiriyle yarıştıkları, buna da buradan ulaşamayız. Burada ikisinin ortak noktası insanlığın ortak mirası olmaları. Cevap A seçeneğidir. Bu bilgilere göre ekonomik hayatın şekillenmesinde etkili olan temel neden hangisidir? Batı Anadolu zengin tarım alanlarına ve maden yataklarına sahip olan Lidyalılar, kral yolunu kullanarak ticaretle gelişmiş ve büyük bir refaha kavuşmuştur. Friglerin temel geçim kaynağı tarım ve hayvancılıktır. Tarım başta hukuk olmak üzere Frig toplumunda hayatın her alanını etkilemiştir. Dokumacılıkla gelişen Friglerden günümüze kalan tekstil parçaları vardır. İlk çağda Yunan coğrafyasında kurulan polisler yani şehirler, dağlık arazi nedeniyle yeterli hububatı üretememiştir. Bazı şehirler bu sorunu çevre bölgelerin kolonizasyonu yoluyla çözmeye çalışmıştır. Bu şehir devletleri gıda ihtiyaçlarını karşılarken ticari alanda da gelişme göstermiştir. Yunanlılar zeytinyağı, şarap ve imal ettikleri malların ihracına karşılık buğday ve hammadde ithal etmiş, böylece ticari alanda da gelişme göstermiştir. Yunan Yarımadası'nın coğrafi yapısından dolayı ilk çağda bu bölgede geniş topraklara hükmeden merkezi bir devlet kurmak çok zordur. Bu yüzden bu coğrafyada Atina, Sparta gibi şehir devletleri kurulmuştur. Ee, ekonomik hayatın şekillenmesi A. Geleneksel yapının çok bir etkisi yoktur. B. Dinsel inançların çok bir etkisi yoktur. D. Yönetim şeklinin de bir etkisi yok. Coğrafi durum neyse ona göre yapacaklar. E. Halk hareketlerinde bir etkisi yoktur. Burada ekonomi etkileyen en önemli faktör coğrafi durumdur. Mesela Lidya'dan bulunduğu bölgeden dolayı ticarette gelişmeleri, Frigyalıların bulunduğu bölgeden dolayı tarımda ve hayvancılıkta gelişmeleri, Yunanlıların zeytinyağı, Akdeniz kıyısında oldukları için şarap yapmaları gibi. Cevap C seçeneğidir.